En özel anların ve günlerin tartışmasız en çok ihtiyaç duyulan işlerinden biri olan organizasyonlar günden güne farklı seçeneklerle karşımıza çıkıyorlar. Biz de İstanbul Beylikdüzü'de organizasyon alanında hizmet veren bir firmayı ve firma sahibi Semih Bodur'u tanıyarak başlıyoruz röportajımıza.
Semih Bodur ben. Olarak kız arkadaşımla beraber beş yıldır bu işi yapıyoruz. Biz söz, nişan ve doğum günü organizasyonları yapıyoruz şu an için. Arka plan e, süslemeleri yapıyoruz şu an. Çapraz perdelerimiz var, ahşap taklarımız var, plexi masalarımız var, neon yazılı konseptlerimiz var.
Hı hı.
Bu şekilde devam ettiriyoruz. En az iki hafta öncesinden e, yer ayırtmaları gerekiyor.
Hı hı.
Kurulumlara da bir gün öncesinden veya sabahından gidiyoruz, kurulumlarını yapıyoruz. Renk uyumları çok önemli bizim için.
Hı hı.
Ve plexilerimizin çizilmemesi, şeffaf durması çok önemli. Artı çapraz perdelerde de uyumluluk çok önemli. Hedeflerimiz bu zamana kadar yaptığımız her işte e, insanların mutluluğuna ortak olduk. Bundan sonra da aynı şekilde devam etmek istiyoruz açıkçası.
Evet.